Merhabalar, ben Süleyman, Pisa Edu İtalya Eğitim Danışmanıyım. İtalya'da üniversite eğitimine başlayan öğrenci ve ailelerine yönelik bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Öncelikle İtalya'da eğitime başlayan tüm öğrencilerimize güzel bir akademik dönem diliyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi ilerler. Benim bu sene eğitime başlayacak öğrenci ve ailelerine tavsiyem mutlaka ilk sene akademik anlamda derslere önem vermeleri. Çünkü İtalya'da üniversitelere girmek ülkemize kıyasla daha kolay olsa bile eğitim zordur. Özellikle İtalya'da Politeknik gibi okullar, Politecnico di Torino, di Milano gibi okullarda eğitim gerçekten zor. Bundan sebep çocuklara tavsiyem, öğrencilerimize tavsiyem akademik anlamda kesinlikle derslerine önem vermeli. Biz bu noktada Pisa Edu olarak İtalya'da üniversite eğitimine başlayan öğrencilerimize de üniversite derslerinde akademik ders noktasında da yardımcı olmaya başladık. Geçen sene çok fazla üniversite derslerine yönelik kurslar yaptık. Bu kursları da en kısa zamanda başlayacağız programlarımıza. Eğer İtalya'da üniversite eğitiminize başladınız ve akademik anlamda ders desteği almak istiyorsanız bizlere müracaat edebilirsiniz. Sadece Politecnico di Torino, Milano özelinde değil, diğer tüm üniversiteler ve bölümlerde de akademik anlamda ders desteği sunacağız. Bugün bir öğrencimizin tıp fakültesine başlamış bir öğrencimize fizik derslerinde zorlandığını bizlere iletti. Bu noktada hemen ilgili eğitmenlerden bir ders planlaması yaptık. Eğer derslerinizde zorlanıyorsanız bu süreçte kesinlikle yalnız değilsiniz. Bizlere ulaşabilirsiniz. Akademik anlamda eğitmen kadromuzla sizlere ders desteği sağlamaya hazırız. Dersle alakalı bize destek almak isteyen tüm öğrenci ve velilere illa Pisa Edu'nun danışmanlık öğrencisi olmanıza da gerek yok. Bizden ders desteği alabilmeniz için ulaşmanız yeterli. En kısa zamanda sunduğumuz programları size iletiyor olacağız.